Merhabalar, bu hafta M I T'den Doktor Özgür Öksüz'le konuşacağız. Öncelikle sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Ben İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde moleküler biyoloji ve genetik bölümünü okudum. Daha sonra araştırma teknisyeni olarak Harvard Üniversitesi'ne bağlı Massachusetts General Hospital, yani Massachusetts Genel Hastanesi'nde iki sene araştırma teknisyeni olarak görev aldım. O sürede kanserle ilgili bazı çalışmalar yaptım. Aynı süre içerisinde Amerika'daki doktora programlarına başvurdum ve New York Üniversitesi'ne bağlı New York Üniversitesi Hastanesi'nde doktora çalışmalarıma başladım. Yaklaşık altı sene süren bu eğitimden sonra doktora sonrası çalışmalarımı yapmak üzere M I T'ye bağlı Whitehead Enstitüsü'ne geldim. İki senedir de burada doktora sonrası araştırmacı olarak bilimsel çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Siz epigenetik üzerine çalışıyorsunuz. Öncelikle epigenetik nedir diye başlayalım isterseniz. Çünkü bilmeyenler vardır. Devamında da bu çalışmanızdan biraz daha detay isteyeceğim.
Şimdi hücre çekirdeğinde depolanan hücreye özgü e, bilgileri kendinden sonra nasıl aktardığını e, aslında e, nasıl aktardığını araştıran bir bilim e, ya da bir konudur epigenetik. Bu nasıl oluyor? Vücudumuzda e, binden fazla türde hücreler bulunmaktadır ve bu hücrelerin D N A dizilimi aslında aynı. Mesela e, bir karaciğer hücresiyle göz hücresinin D N A dizilimi birbirinden farksız. Ancak bu hücreler D N A diziliminin e, aynı olmasına rağmen bir farklı işlevlere, farklı fonksiyonlara sahipler. E, örneğin e, e, bir daha söyleyeyim, kas ve karaciğer hücresinin farklı, birbirinden çok farklı görevleri var. Şimdi uzun yıllardır bilim insanları bu hücrelerin D N A dizilimine, e, aynı D N A dizilimine sahip olmasına rağmen kendi öz kimliklerine nasıl kavuştuklarını ve bunu kendinden sonraki nesle, yani kendinden sonraki hücrelere nasıl aktardıklarını merak ettiler. Şimdi e, çalışmalar süresince e, hücre içerisinde yaklaşık olarak otuz bin tane gen olduğunu e, gördüler ve bu genlerin her bir hücre tipinde farklı e, genlerin üretildiğini e, gördüler. Mesela e, bir karaciğer hücresi yaklaşık olarak beş bin tane e, geni kullanarak kendi öz kimliğine ulaşabiliyor. Diğer yirmi beş bin tane geni baskılamak durumunda. Çünkü eğer o genleri baskılamazsa başka hücrelerin kimliğiyle karışıklık oluşturabilir. Şimdi bu hücreler E, hangi genlerin R N A oluşturduklarına ve hangi gen, hangi genlerin baskılanacağına e, nasıl karar veriyor? Buna, bunu çalışan e, konuya aslında epigenetik deniyor. Yani D N A dizilimi aynı olmasına rağmen hücrelerin farklı genleri aktif hale getirmesi olayına ya da farklı genleri baskılama olayına epigenetik e, deniyor.
Komp protein grupları üzerine çalışıyorsunuz. Bu protein grupları nedir? Hücre için önemi nedir e, bu protein grupları?
Evet, e, doktora çalışmamda e, protein grupları üzerine e, çalıştım. Bu proteinler e, genlerin az önce bahsettiğim e, epigenetik mekanizmalar çok önemli bir role sahipler. Çünkü genlerin baskılanmasını sağlıyorlar. İşte az önce bahsettiğim gibi bir karaciğer hücresi eğer beş bin tane geni aktif hale getiriyorsa geri kalan yaklaşık olarak yirmi beş bin tane geni baskılamak durumunda. Ve bu baskılamayı bu polykomb grubu proteinleri aslında gerçekleştiriyor. O yüzden bunlara baskılayıcı proteinler e, demek istiyorum. E, bu baskılayıcı proteinler e, gen üzerindeki bazı bilgileri kullanarak R N A yapımını baskılıyorlar. Ve bu baskılanan genlerin e, hücre bölündükten sonra da yavru hücrelerde baskılanmasını, baskılanmaya devam etmesini sağlıyorlar. Şimdi soru şu aslında, bu e, genin baskılanması bilgisi bir nesilden diğer nesile nasıl aktarılıyor? Bu aktarma, bu hafıza e, işi e, polykomb proteinlerinin e, oluşturduğu ve polykomb proteinlerin de, sürdürdüğü bir e, işlem. E, ana işlem işlevlerini anlatayım. Organizmanın e, baştan ayağa kadar e, bir segment şeklinde oluştuğunu düşünün ve her bir segmentte farklı organların ve farklı uzuvların e, meydana geldiğini düşünün. Polykomb proteinleri de hangi bölgede e, hangi uzuvların ve hangi organların oluşacağını belirleyen çok önemli bir protein grubu. Bunu nasıl sağlıyor? Örneğin e, baş bölgesinde işte kollarımızın oluşması için gerekli olan genlerin aktif hale gelmesi gerekiyor ve bu kolla ilgili olmayan genlerin baskılanması gerekiyor. Mesela ayakla e, ayak ayak oluşturan genlerin baskılanması gerekiyor. Eğer ayakla ilgili genleri siz baskılamazsanız kol bölgenizde e, ayak çıkmasına sebep olabilirsiniz. Bu deneyleri de e, çok güzel bir şekilde sirke sineğinde e, yapılan e, çalışmalardan biliyoruz. E, örneğin sirke sineğinde bu proteinleri elimine ettiğin zaman, yani yok ettiğin zaman e, sirke sineğinin vücudunda ekstra bir kanat ya da ekstra bir ayak, bacak e, gözlemlenmiş. E, farelerde de e, bu genleri yok ettiğiniz zaman embriyonik gelişimi tamamen durduruyorsunuz. Ancak farenin iskeletine baktığınız zaman oradaki omuriliklerde ya da omurlarda e, ekstra omurların eklendiğini görüyorsunuz. Yani fare aslında eğer yaşasaydı, yani tam gelişimini sürdürebilseydi belki de e, doğduktan sonra farklı uzuvlarda olmaması gereken yerlerde farklı uzuvlar geliştirebilecektir.
R N A yapımını e, neden baskılıyor? E, Polykomb protein grubu.
Şimdi e, az önce bahsettiğim gibi mesela bir hücrenin kendine özgü kimliği oluyor ve bu kendine özgü kimliğinde bazı genleri aktif hale getirmesi gerekiyor, bazı genleri baskılaması gerekiyor. Bu genlerden bahsettiğim D N A üzerindeki e, dizilim. Bunu hani A T G C'den oluşan bir alfabe serisi olarak düşünebilirsiniz. Bu D N A üzerinde bazı bölgeler R N A'ya çevriliyor. Bazı bölgeler çevrilmiyor. Bu bahsettiğim bölgelere aynı zamanda gen ismi de verilebiliyor. Fonksiyonel e, D N A üniti denilebiliyor bunlara. Ve bunlar R N A'ya çevriliyor. R N A daha sonra proteine çevriliyor. Protein de işte işlevsel olarak hücrenin görevlerini yerine getiriyor. Ancak tabii protein kısmına girmeyeceğim ben. Sadece D N A'dan e, nasıl D N A okunup, oradaki bilgiler okunup R N A oluşturulduğunu e, anlatacağım. Burada da bahsettiğim gibi bu R N A'ların baskılanmasının sebebi o hücrede e, oluşturulmaması aslında, oluşturulmaması gerektiği. Çünkü eğer e, sinir hücresine özel genler ya da bir sinir hücresi iseniz siz kas hücresindeki e, genleri oluşturmak istemeyeceksiniz. Çünkü eğer kas hücresinde hem kas hücresinin e, özelliklerini taşıyan genleri e, aktif hale getirirseniz hem de sinir hücresindeki genleri aktif hale getirirseniz hücre bir kimlik karmaşasına girer. Bunu engellemek için eğer sinir hücresiyseniz geri kalan bütün e, işte kas hücresinin özelliklerini taşıyan ya da e, karaciğer, e, deri hücresinin özel genleri baskılamak durumundasınız. Ve polikom
E, her hücrede var mı bu polykomb protein grupları?
bu polikom grupları, polikom protein grupları özellikle az önce de sorduğunuz e, soruyla birleştirmek istiyorum. İşte ilk embriyodan ta ergenliğe kadar e, işte doğumdan sonra ve e, yetişkin olana kadar süreçte en fazla embriyonik dönemde eksprese oluyorlar. Yani en fazla e, embriyonik dönemde aktif haldeler. Bunun da sebebi şu, çünkü hücreler kendi kimliğini orada kazanmaya başlıyor. Bu proteinler de kimlik, e, hücrelerin kimliğini kazandırdıkları için ya da onları devam ettirdikleri için e, bu embriyonik dönemde çok fazla e, işlev, işleve sahipler. Embriyonik dönemden sonra işlevleri gene var. Çünkü embriyonik dönemden sonra da bazı e, hücreleri yenilemek durumunda kalıyorsunuz. Mesela kök hücreden e, farklı hücreler oluşturmak durumunda kalıyorsunuz. Orada da e, görev alıyorlar. Ama hücre tamamen e, başkalaştıktan sonra, mesela sinir hücresi haline geldikten sonra bu sinir hücresi e, başka bir hücreye dönüşmüyor artık. Kendi kimliğini tamamen kazanmış oluyor. O kimliği e, maintain etmek için, yani sürdürmek için polikom hücreleri, şey polikom e, proteinleri e, o hücrede de görev alabiliyor. Yani sorunuzun aslında kısa cevabı her hücrede var ama embriyonik zamanda daha fazla aktifler. Embriyonik dönemden sonraki dönemde de işlev alıyorlar ama bu işlevleri daha çok o hafızayı, yani sinir hücresini sinir hücresi yapan genlerin aktif hale gelmesi ya da baskılanması hafızasını sürdürmek.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Doğumsal bazı anomalilerin nedeni polykomb protein gruplarında oluşan defektler nedeniyle oluyor olabilir mi?
Evet, kesinlikle olabilir. Bazı bu şekilde bazı e, hastalıklar da var aslında. E, şu an ya bir, birkaç tane e, sendrom var mesela. Bu proteinlerin bozukluklarından oluşan, meydana gelen. Her gelişimsel hastalığın sebebi polikomlar değil. Ama polikomların olmamasının ya da defektif olmasının e, sonuçları sonucu olarak e, gelişimler, gelişimsel hastalıklar e, oluşabiliyor.
Bir de dediniz ki kanser oluşmasıyla ilgili de e, bu proteinlerin e, özellikle bir e, ilgisi var. E, nasıl bir ilgisi var? Yani bunlar e, kanser hücrelerini aslında yok edebilirler mi? E, çünkü dediniz ki yetişkinliğe kadar var, yetişkinlikten sonra yok. E, çocukluk çağı kanserlerinde mi daha e, çalışma defekti olduğu için oluşuyor? Yoksa yetişkinlik döneminden sonra e, görevlerini yapmadıkları için mi kanser oranları daha yüksek görünüyor?
Aslında bu çok e, güzel bir soru. Bu bizim alanda da çok fazla sorulan sorulardan biri. E, genel olarak e, önce çocukluk çağındaki kanserlerde daha fazla görülüyor. Şimdi kanseri biraz daha açacak olursak, nasıl oluş mekanizmalarından birini açacak olursak, kök hücre dediğimiz e, hücreler var ve bunlar daha önceki erken yaşlarda ya da işte çocukluk döneminde ya da bebeklik döneminde daha fazla aktif halde oluyorlar. Çünkü dediğim gibi hücre, e, organizma kendini geliştireceği için, farklı hücre tipleri oluşturduğu için ve her zaman bir büyüme meydana geldiği için bu kök hücreler başkalaşıp farklı e, hücreler oluşturabiliyorlar. Şimdi bu e, yetişkin zamanda daha az oluşan bir durum. Çünkü zaten e, gerekli boyuta e, gelmiş oluyor organizma ve e, başkalaşmış oluyor tamamen. Şimdi e, bu proteinler daha çok embriyonik dönemde e, ya da kök hücrelerde daha fazla aktif haldeler, polykomb proteinleri. Kanserli hücrelerde de çok fazla aktif haldeler. Şimdi buna baktığımız zaman aslında kanserli hücrelerin bazı özellikleri, bazı özellikleri itibariyle kök hücrelere benzediklerini söyleyebiliriz. Ve e, hatta böyle bir hipotez bile var. E, kanser kök hücre hipotezi. E, kanserli hücrelerin kök hücrelerden ge- gelebilme ya da kök hücrelere benzeyip benzemediğini araştıran bir hipotez. E, Bu aynı zamanda kök hücrelerin kendini yenilemesini, işte polykomb proteini kendilerini yenilemesine de yardımcı oluyor. Kanserli hücrelerde de kanserli hücrelerin çoğalmasını ya da daha fazla bölünmesine de sebep olabilir ya da onu devam ettirmelerini sağlayabilir.
Polykomb protein gruplarının mekanizmasını anlamak neden önemli?
Evet, işte bahsettiğiniz gibi bu proteinler çok önemli proteinler. Gelişimde olsun, kanserde olsun. Bunların mekanizmasını anladığımız zaman biz aslında onlara karşı bir terapi, bir ilaç geliştirebiliyoruz. Mesela kanserli hücrelerde bunlar dediğim gibi tekrar aktif hale geliyorlar. Kök hücrede olduğu gibi. Ve bunları eğer kanserli hücrelerde mesela yok ederseniz siz, bazı kanserli hücrelerde e, o kanserli hücrelerin büyümesini engelleyebiliyorsunuz. Bu nedenle onların e, mekanizmasını anlarsanız hangi aşamada onları e, hedefleyeceğinizi ve hangi aşamada onları durdurabileceğinizi öğrenmiş oluyorsunuz. Bu proteinlerle ilgili e, hangi herhangi bir bilgi bize yardımcı olabilir. Hangi proteinlerin yardım ettiği ya da bu hücre içerisinde D N A üzerinde nerelere bağlandığı e, gibi sorular, soruların cevapları e, terapi yönünde, terapi anlamında bize çok fazla e, bir bilgi sağlamış olabilir. Yani sağlayabilir daha doğrusu.
E, bu, bu çalışmalar hangi aşamada?
E, şey, ilaç yapımı aşaması mı?
Evet.
Aslında klinik, kliniğe geçmek üzere olan birkaç tane araştırma var bu konuyla ilgili. Bu polykomb proteinlerinin en önemli proteini, enzimatik aktivitesi de olan, yani bir hücre içerisinde bir kimyasal modifikasyona, bir kimyasal e, işleve sahip olan e, protein ismi E Z H iki, E Z H iki diye bir e, protein ve bu proteinin enzimatik aktivitesini durdurmaya yönelik ilaçlar var. E, doktora çalışmamda bu, bunun mekanizmalarını araştırmaya çalıştım ben ve e, o mekanizmalardan birini de e, hedefleyen bir e, ilaç var ve bu ilaç aslında e, bu proteinlerin D N A üzerine bağlanmasını engelliyor. Yani bu şekilde engelleyerek bu proteinlerin genleri baskılamasının önüne geçiliyor. Kanserli hücrelerde bu, bu genler daha aktif olduğu için e, orada daha fazla geni baskılayacakları için siz bunu engelle, engellerseniz e, kanser hücreleri e, şeyde bölünmesini de engelleyebilirsiniz. Ya da çoğalmasını engelleyebilirsiniz.
Ee, çalışma alanlarınızdan biri de gen kontrolü üzerine. Ee, öncelikle gen kontrolü nedir ve nasıl yapılıyor ve bunun üzerine siz e, daha detaylı böyle çalıştığınız projeyle ilgili de bilgi verirseniz sevinirim açıkçası.
E, tabii ki şimdi e, Gen kontrolü aslında e, D N A üzerindeki bilgileri hücrenin alıp işleyip onları R N A'ya çevirmesi. R N A da işlevsel bir molekül. Bu molekül daha sonra proteine çevrilip hücrenin herhangi bir e, fonksiyonunu yerine getirmek, yerine getirmesi için e, gerekli olan pro-, e, molekülleri, yani proteinleri oluşturmasını sağlıyor. Şimdi bu olaya aslında D N A'dan R N A çevirme olayına transkripsiyon, yani yazılım adı veriliyor. Ve bu bu şey içerisinde, e, olay içerisinde bir sürü kontrol mekanizmaları, regülasyonlar e, oluşuyor. Buna da gen kontrolü deniyor. Yani hangi genlerin aslında aktif hale gelip aktif hale gelmeyeceğini belirleyen bir e, mekanizma, bir kontrol mekanizması. Bu çok önemli. Bu az önce bahsettiğim sebeplerden dolayı çok önemli mesela. Dediğim gibi e, hücrenin aktif halde tutması gereken bazı genler var ve o genler e, aktif halde tutulmazsa hücre kendi kimliğini kaybediyor ya da başka işler yapıyorlar. O, o nedenle siz o genleri aktif halde tutmak durumundasınız. Bunu hangi e, mekanizmalar sağlıyor? Bunun üzerine e, çalışıyorum şu anda. E, D N A'dan R N A yapan bir enzim e, var. Bunun da ismi R N A polimeraz. E, R N A polimeraz iki. Bu bahsettiğim protein yapan genlerin e, oluşmasını, e, R N A'ların oluşmasını sağlayan bir e, gen. Bu genin, bu pardon, bu enzimin, proteinin e, çalışma mekanizması üzerine neden bazı genleri e, aktif hale getirip bazı genleri aktif hale getirmediği e, gibi sorular sorarak e, bu e, spesifisite, yani özel şekilde gen aktivasyonunun nasıl olduğunu, ne kadar uzun sürdüğünü, ne kadar R N A yapıldığını araştırıyorum şu anda.
Peki neden çeviriyor bazılarını da bazılarını çevirmiyor?
Ee, çok güzel bir soru. Şimdi bu aslında biraz da e, güzel olduğu kadar da zor bir soru. Hala üzerinde çalıştığımız bir soru. E, D N A'nın üzerinde bazı e, işaretler var. Bu işaretleri kullanarak aslında biraz e, bu işaretleri kullanarak hangi genlerin aktif hale gelip hangi genlerin aktif hale gelmeyeceğine karar verebiliyor. Şimdi bu e, D N A'nın üzerindeki, şimdi D N A hücre içerisinde e, tek başına bulunmuyor. Histon proteinleri dediğimiz proteinler üzerin, e, üzerine sarılı bir şekilde bulunuyor. Ve aynı zamanda bu proteinler kimyasal olarak e, işaretleniyor. Yani bu histon proteinleri kimyasal olarak işaretleniyor. D N A düşünün. Bu D N A'nın şuraya bu şekilde sarılı olduğunu düşünün. Buna histon proteinleri e, deniyor. Ve dediğim gibi bu histon proteinleri işaretleniyor. Eğer bu histon proteinleri diyelim ki kırmızıyla işaretliyse bu e, bölge, bu D N A bölgesi e, aktif halde değil, aktif hale getirilmiyor. R N A polimeraz buraya gelip bağlanamıyor. Çünkü Bu kırmızıyla işaretlenen bölge e, çok fazla e, sarılarak bir iplik olarak düşünün bu D N A zincirini. Onu çok fazla sıkıştırdığınız zaman oraya e, R N A polimeraz ulaşamıyor. Ve bu ulaşamadığı zaman da orayı aktif hale getiremiyor. Aktif hale gelen genlerde ise başka bir işaret bulunuyor. Bunu da yeşil olarak değerlendirin. Hani e, trafik ışıklarından yola çıkarak. O şekilde de bu D N A'nın çok kapalı değil de daha açık bir şekilde olmasını sağlıyor ve bu şekilde R N A polimeraz enzimi bu genlere e, ulaşım sağlayabiliyor ve bu şekilde e, bu genleri aktif hale getirebiliyor. Tabii hala şu anda daha fazla e, sorular da aklınıza gelmiş olabilir. Mesela bu neden kapalı, bu neden açık, bunun mekanizmaları nelerdir diye. Tabii bu da e, hala üzerine çalışmakta ol, ol, olunan, benim de çok ilgilendiğim konulardan biri.
Bu dönüştürme işini e, yani bazılarında yapıyor, bazılarında niye yapmıyor dedik ama niye yapıyor peki? Yaptığı bölümlerde neden yapıyor? Yani bir D N A'yı R N A'ya dönüştürmedeki temel amaç ne?
Aslında temel amaç protein oluşturmak. E, çünkü R N A daha sonra proteine dönüştürülüyor. Protein de hücrenin fonksiyonel birimi, fonksiyonel yapı taşı diye düşünebiliriz. Aslında hücredeki işlerin çoğunu, mesela başka bir hücreyle iletişim kurmak olsun, işte e, hücreye herhangi bir e, çevreden etmenler geldiği zaman onları e, alıp değerlendirmek olsun, bütün bu işlemleri genelde proteinler meydana getiriyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim daha e, açıklayıcı olması açısından. Sinir, sinir hücresini örnek olarak gösterelim. Bir sinir hücresinin diğer sinir hücresiyle haberleşmesi gerekiyor. Ve bu haberleşmeyi proteinler aracılığıyla yapıyor. Şimdi e, eğer ki bu sinir hücresinin birinci sinir hücresindeki o protein oluşturulmadığı zaman diğer sinir hücresine iletişim kuramayacak. Ve bu şekilde e, mesela bu iletişimi, elektriksel iletişimi siz engellemiş olacaksınız. Bu nedenle o genin ya o proteinin e, o hücre içerisinde kesinlikle üretilmesi e, gerekiyor.
O zaman hücreler, hücreler arası iletişimin e, ham maddesini sağlıyor. Bir çeşit benzin gibi.
E, tam olarak öyle diyemeyiz aslında. Şöyle söyleyebiliriz. Hücrenin mesela yapması gereken işlem işlevler olur. Bu iletişim olabilir, işte e, trafficking olabilir, bir yerden bir yere posta servisi olabilir. Aslında bunu bir şeye benzetelim, bir ülkeye benzetelim ya da bir e, komüniteye benzetelim. Bu komünite içerisinde her bir insanın bir görevi oluyor. Postacının bir görevi oluyor. E, bir yerden bir yere bir posta gönderiyor. E, işte ne bileyim bir kahve dükkanının kahve verme gibi bir görevi oluyor. Her birine protein isim verelim biz. Her birine bir farklı farklı proteinler e, diye düşünelim. Eğer ülke içerisinde mesela posta servisiyle ilgili proteinler olmazsa o posta servisini yerine getiremiyorsunuz. Ve bu ülkede bazı karışıklıklara sebep oluyor. Bu ülkede bir hücre olarak düşünürsek hücrenin içerisinde karışıklıklar meydana geliyor. Ya hücre artık e, kendini öldürmeye yönüne gidiyor. Yani artık ben işlevimi yerine getirmiyorum. Onda bazı mekanizmaları var. Kendi kendini yok ediyor. Ya da orada öylece hiçbir şey yapmadan duruyor. Yani fonksiyonel fonksiyonunu tamamen yitirmiş oluyor. Eğer bazı kilit proteinler e, o bölge, o hücrenin içerisinde ekspres hale ya da aktif halde olmazsa. Tamam.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Çok güzel bilgiler öğrendim.
Ben, ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Umuyorum ki yeni çalışmalarınızda yeniden görüşürüz ve videolarımızı çekeriz.
Tabii ki çok çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.